Sevgili dostlar, size bu videoda ünlü filozof Spinoza'nın felsefesinden hareketle günlük hayatımızın kalitesini artırabilecek iki tane önemli psikolojik taktikten bahsetmek istiyorum. Peki bunlar ne? Birincisi şu: olanı olduğu gibi kabul etmek. Sevgili dostlar, insan beyni olaylar arasında sürekli şekilde bağlantılar kurar ve de çeşitli yargılara ulaşır. Şimdi hava kapalıysa otomatik olarak beynimizde şöyle bir şey oluşur. Hava kapalı olduğuna göre yağmur yağabilir. Tabii bu yargı işimize de yarayabilir. O günkü işlerimizi yağmura göre gözden geçirebiliriz bir kez daha. Veya diyelim ki elimizi yanan bir sobaya değdik, elimiz yandı. Beynimizde hemen otomatik şöyle bir yargı oluşur. Yanan sobaya dokunursan elini yakar. Şimdi beynimizin bu şekilde olaylar arasında sürekli bağlantılar kurma durumuna ben bir isim vermek istiyorum. Bu isim şu: A olursa B olur. İşte beynimiz sürekli şekilde bu formülasyonları, formülizasyonları çok sık yapar. A olursa B olur. A olursa B olur. Tabii bunlar doğa kuralları söz konusu olduğunda, fizik kuralları söz konusu olduğunda, bilim söz konusu olduğunda tabii ki işe yarar. Ama biz bunu, bu A olursa B olur formülizasyonlarını psikolojik dünyamızda da çok sık kullanıyoruz. Ve bana kalırsa psikolojik dünyamızda çok sık kullanarak kendimize biraz kötülük yapıyoruz. Ve bu durum bize yarardan çok zarar getiriyor ve bizi tutsaklaştırıyor. Ne demek istediğimi hemen örneklerle açacağım. Şimdi çok sevdiğiniz bir ilişkinin içindesiniz, nişanlısınız, birkaç aya kadar düğününüz var. Nişanlınızı da çok seviyorsunuz. Şimdi böyle bir durumda ayrılık yaşamak ister misiniz? Elbette hayır. Ama hayat bu, böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Karşınızdaki insan ayrılmak istediğini söylüyor ve siz tüm çabalarınıza rağmen bu sonuçtan kendinizi koruyamıyorsunuz ve ayrılık gerçekleşiyor. Bir yerde kabullenmek zorunda kalıyorsunuz ve ayrılıyorsunuz diyelim. Şimdi böyle bir durumda kişiler şöyle bir cümle kurabilir. İşte ben onu çok seviyordum, onunla evlenmek istiyordum ama maalesef ayrıldım. Ve ben artık hiç kimseyi sevemem. Ben artık hiç kimseyle mutlu olamam. Ben artık hiç kimseyle ilişki içine giremem. Bakın, çok hızlı bir A olursa B olur bağlantısı devreye girdi. Ben ondan ayrıldım ve ben artık hiç kimseyi sevemem. Hiç kimseyle evlenemem.
Bu farklı yerlerde de kendini gösterebilir. Mesela işte güzel olmazsam, yakışıklı olmazsam, fit olmazsam beğenilmem. Hemen A B bağlantısı. Veya şöyle de olabilir. İnsanlara hayır dersem insanlar tarafından reddedilirim. Şimdi bu A B bağlantısı bir böyle sosyal hayatımızda var. Bir de duygu, düşünce, arzu dünyamızda da var. Şimdi zihnimize obsesif, takıntılı bir düşünce geldi diyelim. Gelebilir, gayet normal geldi diyelim. Böyle bir durumda bazı kişilerde şöyle bir yargı vardır. Bu obsesif düşünceyi kovmazsam işlerime odaklanamam. Bakın çok hızlı bir A B bağlantısı kuruldu. Ve bu bağlantıdan dolayı da, bu yanlış bağlantıdan dolayı da kişi o obsesif düşünceden kurtulma çabası içine giriyor. Ve de bu kurtulma çabaları bu obsesif düşüncelerin daha çok gelmesine neden oluyor. Veya duygularda da geçerli aynı şey. Diyelim ki gün içinde modum düştü. Çalışıyordum, iş yerindeyim, modum düştü. Bakın hemen şöyle bir şey olabilir. Modum düştü, hemen modumu yükseltmeliyim. Bir A B bağlantısı hemen. Veya bu arzularda da geçerlidir. Bir öğrenci hayal edelim. Akşam ders çalışması gerekiyor, sınava hazırlanıyor, öyle varsayalım. Ama ders çalışma isteği yok diyelim. Mesela hemen şöyle bir bağlantı devreye girebilir. Ders çalışma isteğim yok. O yüzden dersin başına oturursam verim alamam. Veya kitap okuması gerekiyor diyelim. Ama o arada da sevdiği bir dizi var. Diziyi izlemekle ilgili bir arzu var içinde diyelim. Bakın hemen şöyle bir bağlantı olabilir. Yani diziyi izlemek istiyorum. Yani içimde böyle bir istek varken okuduğum kitaptan hiçbir şey anlamam. Bakın çok hızlı A B bağlantıları kuruluyor. Ve bilmiyorum fark ettiniz mi? Bu bağlantıların çok sık kullanılması bir yerde bizi tutsaklaştırıyor. Bir yerde bizim elimizi ayağımızı bağlıyor. Şimdi sizin bir bağlantınız, şöyle bir bağlantınız varsa, işte obsesif düşünceleri kovmazsam işime odaklanamam gibi bir bağlantınız varsa doğal olarak her obsesif düşünce geldiğinde onu kovma çabasına girersiniz. Ve günlük işlerinize odaklanamazsınız haliyle. Peki bu bağlantıları nasıl kıracağız? İşte burası çok önemli. Şöyle bir şey yapacağız sevgili dostlar. A olursa B olur bağlantılarının yerine şunu kuracağız. A sadece A'dır. İşte ilk maddemiz dedik ya, olanı olduğu gibi kabul edeceğiz. A sadece A'dır. Örneklerimize dönelim. Nişanlımdan ayrıldım. Çok seviyordum onu. Çok sevmeme rağmen ayrılmak zorunda kaldım. Ve de üzgünüm. Bakın A sadece A.
Çok sevdiğim o insandan ayrıldım. Ben artık hiç kimseyi sevemem. Bakın B yok ortada. Bakın burada bir kehanet devreye giriyor. Ve kendimizi bayağı bir yükün altına sokuyoruz. Hayatımız gözümüzün önünde yok oluyor resmen. Hayır, ben sevdiğim insandan ayrıldım. Evet, bu ayrılık nedeniyle de ciddi anlamda üzülüyorum. Evet, depresyonda da olabilirim. Evet, çok normal, çok anlaşılabilir bir şey. A sadece A. Ama ben artık hiç kimseyi sevemem, hiç kimseyle evlenemem. Bu yok, B yok. A sadece A. Zihnime takıntılı bir düşünce geldi. Evet, nokta, bitti. Bu kadar. Zihnime takıntılı bir düşünce geldi. Kurtulmak zorunda değilim. O düşünceyi kovmazsam işime odaklanamam gibi bir durum yok. Bakın bağlantıları kıracağız. Zihnime takıntılı bir düşünce geldi, bu kadar. Bu kadar. A sadece A'dır. İşte gün içinde modum düştü. Tamam, bu kadar. Modum düştü, evet. Bunun bir anlamı olmak zorunda değil. Modumun düşmesinden bir anlam çıkartmak zorunda değilim. B hemen orada devreye girmeyecek. A sadece A'dır. Modum düştü. Evet, bu kadar. Akşam bir kitap okumak istiyorum. Bir kitap okumam lazım. Ama dizi, işte sevdiğim de dizi de var. O da oynuyor televizyonda. Dizi izleme arzum var. Tamam, kabul. Dizi izleme arzum var, evet. Bu kadar. Ama bu kitabı bırakıp gidip izleyeceğim <laughs> anlamına gelmiyor. Kabul ediyorum arzumu, evet. Dizi izleme arzum olabilir. Bu budur sadece. Bağlantılara, hemen bağlantıları devreye sokup B'yi ortaya çıkarmayacağız. B yok. B diye bir şey yok. A sadece A'dır. Evet, ders çalışma isteğim yok. Bu kadar. Bunun bir anlamı olmak zorunda değil. Ders çalışma isteğimin olmamasını kabul ediyorum. Ama yine ders çalışmaya devam edebilirim. Bakın burada da hemen zaten bu cümleyle beraber ikinci taktiğe geçiyorum. Şimdi birinci taktik bu. A olursa B olur bağlantılarını A sadece A'dır bağlantılarına çevireceğiz. Ve de ikinci taktik burada devreye girecek. Bu bağlantıyı A sadece A'dır bağlantısını güçlü şekilde kazandıktan sonra ikinci taktik devreye girecek. O da şu. Eylemlerimizin efendisi olduğumuzu unutmayacağız. Bakın sevgili dostlar. Dedim ya, öğrenci örneğimizin üzerinden gidelim. İşte ders çalışma isteği yok diyelim. Evet, A sadece A'dır. Bunun bir anlamı olmak zorunda değil. Ders çalışma isteğimin olmamasını kabul ediyorum. Olabilir böyle bir durum. Ama ben yine ders çalışmayı seçiyorum. Bakın eylemlerimin efendisi benim. Ne yapacağıma ben karar veriyorum o an. Arzum değil. O an ders çalışma isteğimin olmaması beni yönetemez. Ben yine kendimi yönetiyorum. Evet, ders çalışma isteğimin olmamasını kabul ediyorum. Ama dersin başına oturuyorum.
Dizi izleme arzum var. Okey, tamam, dizi izleme arzum var. Ama ben yine kitap okumayı seçiyorum. Ben yine kitap okumaya devam etmek istiyorum. Sigara bırakmış kişiler bu taktiği uygularlar. Birkaç sigara bırakmış kişiden de dinlemiştim. Mesela sigarayı bırakıyorlar. İlerleyen günlerde tabii ki sigara içme istekleri geliyor. Ve kendilerine şunu söylüyorlar. Sigara içme arzumu kabul ediyorum ama sigara içmemeyi tercih ediyorum. Şöyle bir bağlantısı yok. Sigara içme arzum geldi. İçmezsem işte işlerime motive olamam. İçmek zorundayım. Bu arzu geldiğine göre içmek zorundayım. Böyle bir bağlantısı yok. A sadece A. Evet, sigara içme arzumu kabul ediyorum ama eylemlerimden ben sorumluyum. Eylemlerimin, eylemlerimin efendisi benim. İçmemeyi tercih ediyorum. Akşam dizi izleme arzumu kabul ediyorum. Kitap okumayı tercih ediyorum. Zihnime obsesif bir düşünce geldi. Okey, kabul, gelebilir. Ama o düşünce beni yönetemez. Ben yine yemek yapıyorum, atıyorum o an yemek yapmaya devam ediyorum. Bu kadar. İşte ikinci taktik de bu. Eylemlerimizin efendisi olduğumuzu unutmayacağız. Sevgili dostlar, bu iki taktiği Epiktetos'un bir cümlesiyle özetlemek istiyorum. Ünlü filozof Epiktetos harika bir cümle kurmuş zamanında. Bakın ne demiş. Mutluluk, huzur ve de özgürlük tek bir kuralı anlamakla başlar. O kural şudur. Ben neyi kontrol edebilirim, neyi edemem. Şahane bir cümle. Bakın diyor ki özgürlük ve huzur bu kuralı anlayınca başlar. Ben neyi kontrol edebilirim, neyi edemem. Zihnime obsesif düşüncelerin gelmesini önleyemem. Bu benim kontrolümde değil. Gün içinde modum düşebilir. Bu benim kontrolümde değil. Akşam kitap okuyacakken dizi izleme arzum olabilir. Çok normal. Benim kontrolümde değil. Ama benim kontrolümde olan bir şey var. Eylemlerim. O duyguyu, o düşünceyi, o arzuyu kabul ediyorum. Kontrolümde değil, gelebilir, yaşanabilir. Ama ben kontrol edebileceğim şeylere yöneliyorum. Ben kitap okumayı sürdürüyorum. Arzum beni yönetemez. O duygu, düşünce beni yönetemez. Onları kabul ediyorum. Ama ne yapmak istiyorsam onu yapmayı da sürdürüyorum. Evet sevgili dostlar. Spinoza ile başladık. Spinoza, Epiktetos'la. Spinoza ile başladık. Epiktetos'la bitirdik. Spinoza ve Epiktetos arası umarım işinize yarar. Bazı bilgiler aktarmayı başarmışımdır. Hayatınızdan Spinoza eksik olmasın. Hayatınızdan Epiktetos eksik olmasın. Hayatınızdan felsefe eksik olmasın. Hep felsefeyle kalın. Hoşça kalın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.